Şimdi Cumhur İttifakı'nda durumlar böyle. Millet İttifakı cenahına bakalım, orada neler oluyor? Temayül yoklamaları çok önem arz ediyor. İYİ Parti özellikle bu temayül yoklamalarında 3-6 Nisan tarihlerinde mülakatlar yapacak. İşte bugün ayın zaten 4'ü, 6 Nisan'da da bu temayül sonuçları da belli oluyor olacak. Bakalım Millet İttifakı'nda işler nasıl seyrediyor?
Millet İttifakı cephesinde liste mesaisi sürüyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde 8 kişiden oluşan bir heyet milletvekili aday adaylarıyla yüz yüze görüşmeler gerçekleştiriyor. O görüşmeler çarşamba gününe kadar sürecek. Sonrasında aday adaylarının genel merkeze gelmesine izin verilmeyecek. 5, 6, 7 Nisan tarihleri arasında CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu kampa girecek. 3 gün boyunca milletvekilliği adayları üzerine çalışmalar yürütecek. Son duraksa parti meclisi olacak. Kılıçdaroğlu'nun hazırladığı liste parti meclisinde onaylanacak. O toplantının ise 8 ya da 9 Nisan'da yapılması planlanıyor. Millet İttifakı'nın bir diğer ortağı İYİ Parti'de de hafta sonu temayül yoklaması yapıldı. İYİ Partili üyeler istedikleri milletvekili aday adayları için oy kullandı. Sandıklardan çıkan sonuçlar İYİ Parti Genel Merkezi'nde oluşturulan kurullar tarafından değerlendiriliyor. Listeye giren aday adayları için 3-6 Nisan tarihlerinde bir mülakat düzenlenecek. O mülakatın sonuçları 7 Nisan'da Genel Başkan Meral Akşener'e iletilecek. Listeye son şekli Meral Akşener verecek.
Ve bir yanda da tabii Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi Flake'in Kemal Kılıçdaroğlu ziyareti var. Sayın Cumhurbaşkanı bu konuya çok sert çıktı. Biz kapıları kapattık. Bir daha da randevu alıp gelemez dedi.
Ya ayıptır. Biraz kafanı çalıştır. Sen büyükelçisin. Senin buradaki muhatabın Cumhurbaşkanıdır.
Gündeminde günler önceki bu buluşma vardı. Tepkisini sürdürdü, net konuştu.
Sen şimdi bundan sonra hangi yüzle kalkıp da Cumhurbaşkanından randevu isteyeceksin? Bizim kapılar kapandı ona işte. Bir daha gelemez.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi Jeff Flake, CHP lideri ve Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyaret etti. Buluşma Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tepkisine neden oldu. Erdoğan, İstanbul'da Ülkü Ocakları'nı ziyaretinde konuştu.
Niye? Haddini bileceksin. Büyükelçi olarak görevini bileceksin. Bir büyükelçi nasıl çalışır bunu öğreneceksin. Bunu öğrenmediğin takdirde bu kapı öyle yol geçen anı değil. Giremezsin.
Cumhurbaşkanı Erdoğan sözü Amerika Başkanı Joe Biden'a da getirdi. Ona da tepkiliydi.
Biden oradan konuşuyor. Biden'ın buradaki büyükelçisi ne yapıyor?
Gidiyor Bay Bay Kemal'i ziyaret ediyor.
Seçimi işaret etti, ders vermemiz lazım dedi.
Türkiye'yi özellikle Amerika'ya şu seçimlerde bir ders vermemiz lazım.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Profesör Doktor Fahrettin Altun açıklamalarıyla kendisine hedef alan Selahattin Demirtaş'a çok sert tepki gösterdi. Sayın Altun şöyle dedi. Buradan sözcülüğünü yaptığı kanlı terör örgütüne sesleniyorum. Sizden korkmuyorum.
Tutuklu eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'a hedef aldı. Altun'dan Demirtaş'a sert yanıt geldi.
Terör örgütlerini ya da Türkiye karşıtı lobileri memnun eden,
Sosyal medya hesabından açıklama yapan Altun, 6 ila 8 Ekim olaylarının azmettiricisi Yasin Börü ve onlarca masumun katili, Türk adaletinin tam da aynı sebepten ceza verdiği terör destekçisi, yalanlarla dolu bir bildiriyle şahsımı tehdit etmiş, arkasındaki terör örgütüne bizi hedef göstermiş. Kendisine hukuksuzca özgürlük vaat edenlerin kazanabilmesinin mümkün olmadığını fark etmiş olacak ki böylesi tehditlerle bizi sindirmeye, korkutmaya çalışıyor. Buradan sözcülüğünü yaptığı kanlı terör örgütüne sesleniyorum. Sizden korkmuyorum dedi.
Türkiye karşıtı lobileri memnun eden,
Altun tepkisini bu terör azmettiricisi manipülatörün tehditlerine boyun eğecek bir tane bile insan yok içimizde. Biz bizzat bunları ve desteklediklerini onlarca kez sandığa gömen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında millet için yürüyen milyonlarız diyerek sürdürdü.
Kararlı duruşuyla başlayan bu
İletişim Başkanı Altun açıklamasında bölücü örgütün ve destekçilerinin yıllarca vatandaşlarımıza çektirdikleri acıları, yaptıkları manipülasyonları, içerisinde bulundukları kirli ilişkileri tüm dünyaya anlatarak teröre karşı mücadelemize devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Demirtaş'a bir tepki de AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ'dan geldi. Dağ, terörist başının heykelini dikme hayaliyle dört duvar arasına sıkışan Selahattin Demirtaş, kendi kara propaganda mekanizmalarını iftiralarla İletişim Başkanımız Sayın Fahrettin Altun'a mal etmeye çalışmış. Üstelik terör örgütünden aldığı güçle tehditler savurmuş dedi. Devletimizin hiçbir temsilcisi sizin ve sırtınızı dayadığınız terör örgütünün tehditlerine boyun eğmez diyen Dağ, her koşulda mecrada terör ve yardakçılarına karşı mücadelemizi sürdüreceğiz ifadelerini kullandı.
Her ilde bütün kurumlarımız.